Savunma sanayi alanında her gün başka adımları atan Türkiye, denizaltı alanında da bir hayli iyi konumda olmasıyla dikkat çekiyor. Teknolojinin geldiği noktadaysa denizaltı gücü de giderek önem kazanıyor. Bilindiği üzere Türkiye, denizaltı gücü bakımından açıklanan listede ilk onun içinde yer aldı. Komşu Yunanistan'sa Türk denizaltılarına karşı dikkat çeken bir hamleye imza attı. Savaş çığırtkanlığı yapmayı çok seven Yunanistan bu kez Türk denizaltılarına karşı bir hamle yaptı.
Ve daha da ileri gidiyoruz. Allah'ın izniyle insansız denizaltını da yapacağız.
Bu kezki arzuları, Türk denizaltılarını olası bir savaşta batırmak. İlk üç adet M H altmış R denizaltı savar helikopterleri Şubat ayında Yunanistan'a gidiyor. Yunan basınında yer alan haberlere göre ilk üç M H altmış R deniz savar helikopteri iki bin yirmi dört yılı Şubat ayı başlarında Deniz Kuvvetleri'nin Kotroni'deki deniz üssüne ulaşacak. Yunan basını haberi Türkler için yeni bir kabus. Çünkü Toma M bin yüz on yedi, Rafael uçakları ve Belharra fırkateynlerinden sonra donanmamızın alacağı M H altmış R'nin önde gelen denizaltı savar helikopterleri de teslimat yolunda diye duyuruyor. M H altmış R'nin Yunanistan versiyonu Hellfire füzeleri, güdümlü füzeler ve modern M K elli dört torpidolarıyla donatılacak ifadeleri yer alan haber şöyle devam ediyor. Amerika ile yapılan anlaşma, Yunan fabrikalarında Amerikan şirketi tarafından hayata geçirilecek olan Aegean Hawk helikopterlerinin modernizasyonunu da içerirken, Yunan donanması içinde hayati önem taşıyan MEKO fırkateynlerinin seviye yükseltme programı da çalışıyor. Yapılan Amerika'nın teklifi değerlendiriliyor. Fransız fırkateynleri ve diğer silah sistemleriyle birlikte Yunan takım adalarının Türk donanması için büyük bir tuzağa dönüştüğü ve Mavi Vatan planının fiilen iptal edildiği neredeyse kesindir. Yunan ve Türk hükümetlerinin dostluk ve işbirliği elini uzattığı Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi çerçevesinde yedi Aralık'ta Mitsotakis-Erdoğan görüşmesini planladığı bir dönemde Türk Amiral Tatlıoğlu, romantiklere ve hayalperestlere günsüz canavarın mevcut olduğunu ve koşullar izin verdiği sürece her an ve her saat bize saldırmaya hazır olduğunu hatırlatarak Ege'deki suları bulandırıyor. Yunan basınının bu küstah ifadeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bu arada Amerika, Yunan ordusu envanterinden top mühimmatı satın almak için Yunanistan'la görüşmeler gerçekleştiriyor. Mühimmatlar Ukrayna'ya sevk edilecek. Başta Amerika olmak üzere birçok Batı ülkesi Ukrayna-Rusya savaşından bu yana Ukrayna için top mühimmatı tedarik ediyor. Ancak günde altı ila yedi bin arasında top mühimmatı sarf eden Ukrayna için batılı ülkeler tarafından envanterden sevk edilen mühimmatlar ve kapasiteleri artırılan üretim hatları yetersiz kalıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye-Yunanistan İşbirliği Konseyi toplantısı için yedi Aralık'ta Atina'da olacak. Toplantı elbette Türk-Yunan sorunlarını çözmeyecek ama iki ülkenin sorun çözme iradesi ve farklılıkların krize dönüşmemesi adına oldukça önemli bir görüşme olacak. Peki sizce Yunanistan'la barışıp normalleşmeli miyiz? Yorumlarınızı bekliyorum ama ben Yunanistan'a güvenmiyorum. Daha öncesinde de Türkiye'yi sırtından çok kez bıçakladı. Miçotakis, Erdoğan'a çok yalan söyledi ve sözünde durmadı. Neyse, günümüze dönelim. İstanbul'dan geçtiği haberleri zaman zaman eleştirdiğim Yunanlı bir muhabir, son yirmi dört saattir yine ilginç işler yapıyor. Erdoğan, Atina'da kalmayacak diye yaptığı haberi ele alalım mesela. Erdoğan, Berlin, Riyad, Budapeşte ve daha birçok yere günübirlik gezi yaptı. Erdoğan'ın Atina'da geçireceği süre değil, o süre zarfında neler söylediğine odaklanmak gerekir ama gezi daha başlamadan ortamı zehirlememek lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Türk heyetinin Atina programı belli. yedi Aralık sabahı önce Türk ve Yunan Dışişleri Bakanları buluşacak. Ardından Erdoğan ve Miçotakis görüşmesi olacak. Görüşmeye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Çağatay Kılıç'la Yunanlı mevkidaşları katılacak. Görüşmenin ardından Erdoğan ve Miçotakis ortak basın toplantısı düzenleyecek. Daha sonra heyetler arası çalışma Erdoğan ve Miçotakis'in katılımıyla Yunanistan Başbakanlık binasında çalışma yemeği formatında devam edecek. Yani liderlerin sorunları ele almaları için yeterli zamanları olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve Yunanistan'ın arasındaki ilişkilere başka ülkelerin gölgesini sokmamak gerektiğini ısrarla söylüyor.
Biz direkt olarak ikimiz konuşalım. Aramıza üçüncü kişileri sokmayalım. Tamam. Ya aradan on beş gün geçti, üç hafta geçti. Sen gidiyorsun Amerika'ya. Amerika'da, Senato'da kalkıp Türkiye'nin aleyhinde konuşma yapıyorsun. F on altılarla ilgili konuşma yapıyorsun. Yemezler, Miçotakis yemezler.
Tam da gezi öncesinde İskeçe'de ilginç bir tatbikat yapıldı. Dışişleri Bakanlığı dönemi Türk-Yunan ilişkileri açısından felaket olan Yunanistan Savunma Bakanı Dendias, Fransa'nın Atina Büyükelçisi Laurence Auer'le beraber A B F'de Fransa-Yunanistan tank atışı tatbikatına katıldı. Dendias, Kuzey Yunanistan'da büyük ve benzeri görülmemiş bir Fransız askeri varlığının kendi eseri olduğunu anlattı. İçinde Dendias olan bir cümlenin barış önermesiyle sona ermesi asla mümkün olmuyor maalesef. Bu Dendias daha önce de Fransız askerlerini İzmir'in karşısındaki Tavşan Adası'na çıkarmıştı. Bunlar sorunun çözümüne katkı sağlayan kararlar olmadı asla.
Konular zor. Yunanistan'la anlaşamadığımız konu sayısında bile henüz tam olarak anlaşabilmiş değiliz. Sahip olduğumuz çok sayıda sorunu bugün Yunanistan topraklarını kirleten yabancı postalların sahipleri çözemez. Onlar Türk-Yunan sorunlarının çözülmesini değil, sorunların devam etmesi sayesinde gizli işgale devam etmeyi, silah satmayı ve siyasi imtiyazlar elde etmeyi çok daha arzu ederler. O yüzden aramızdaki ilişkiye düşen gölgeleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. Şimdi Rusya'dan gelen bir habere geçelim. Ruslar, Amerika Türkiye'den imkansızı istiyor diyerek Ankara'nın en büyük silahını açıkladı. Rus basınından Vesti Kavkaz'a, Amerika Türkiye'den imkansızı istiyor. Merak edilen soru, Türkiye, Amerikan baskısına boyun eğecek mi? Başlıklı bir analiz yayımladı. Analizde şunlar söylendi. Amerika'nın baskı uygulayarak ipleri elinde tutması pek mümkün görünmüyor. Sonuçta Washington ısrar etmeye devam ederse Ankara'yı sonsuza kadar kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Amerika, Ukrayna'daki çatışmanın başlangıcından bu yana ekonomi, enerji ve yatırım alanlarında Rusya ile işbirliğini sürdüren birçok ülkeye baskı yapıyor. Bu ülkelerden biri de Türkiye. iki bin yirmi ikide Maliye Bakanları Başkan Yardımcılarının yaptığı toplantıda Amerikalılar Türkiye'nin Rusya karşıtı yaptırımlara katılması gerektiğini açıkça ortaya koydu. Ankara bazı kısıtlayıcı tedbirlere riayet ederek karşılık verdi. Ama aslında Türkiye Rusya ile ticaretini sürdürmekle kalmadı, cirosunu da artırdı. Geçtiğimiz yıl ihracat ve ithalat yaklaşık yetmiş milyar dolara ulaştı. Türkiye, Rusya'nın Çin'den sonra ikinci ticaret ortağı oldu. Bu gerçeği anlayan Amerikalılar, Türkiye'yi Rusya'yı tecrit etmeye zorlamak için yeni bir girişimde bulunmaya karar verdi. Haberin Rusya-Türkiye ekonomik ilişkilerinin giderek güçlendiği bir ortamda ortaya çıkması ilginçtir. Hükümetler arası Rusya-Türkiye Karma Ticari ve Ekonomik İşbirliği Komisyonu'nun on sekizinci toplantısı geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Bir yandan Amerika'nın güçlü argümanları var. Türk ekonomisi finansal krizden müzdarip ve lira sallanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Merkez Bankası faiz oranını yüzde kırka yükseltti. Aslında Amerika'nın da Türkiye'ye bir o kadar ihtiyacı var. Ankara, NATO'nun ikinci gücüdür. Türkiye olmadan Amerikalılar Orta Doğu'da daha zor zamanlar geçirecek çünkü son yıllarda Gazze'deki olaylar karşısında Arap ülkeleri onlardan yüz çevirmiş durumda. Üstelik Türkiye'nin kendisi de bu saldırıyı durdurabilecek kadar güçlü. Zaten askeri endüstriyel kompleks ürünlerde neredeyse yüzde seksen oranında kendine yetiyor. Ankara, BRICS ve Şangay İşbirliği Örgütü'ne entegre oluyor. Komşularıyla bağlar kuruyor ve kendine daha çok güveniyor. iki bin on altıda denedikleri gibi Erdoğan'ı devirmenin artık bir anlamı yok. Ayrıca Türk yetkililerin batıya karşı Suriyeli göçmenler ve NATO gemilerinin geçtiği boğazın kontrolü gibi silahları var. Bu nedenle Amerika'nın baskı uygulayarak ipleri elinde tutması pek mümkün görünmüyor. Sonuçta Washington sonuna kadar giderse Ankara'yı sonsuza kadar kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Türkiye en azından NATO'dan çekilebilir ki Bu da Rusya'ya karşı jeopolitik çatışmayı kaybettiği bir dönemde ittifakın birliğine ve geleceğine büyük bir darbe vuracaktır. Nelson'ın ziyareti nasıl bitecek? Bunun cevabını Türk lider Erdoğan'ın konuşmalarından birinde bulabilirsiniz. Türkiye'nin dünyada Avrupa Birliği ülkelerinden farklı bir konumu var ve Rusya onun en yakın komşusudur. Analiz aynen bu şekilde. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.